Kurabiyem hazır arkadaşlar. İster benim gibi bol köpüklü kahvenin yanına, isterseniz çayın yanına. Şöyle hemen sizin için tadıyorum. Kıyır kıyır olmuş nefis bir kurabiye. Mutlaka deneyin. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi de bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kahvenin yanına, çayın yanına çok güzel yakışacak enfes bir kurabiye yapacağız. Öncelikle kurabiyemizin malzemelerini hazırladım. Şimdi şurada bir çay bardağı susamımız var. Bunu güzelce kavuracağız. Evet. Susamımızı kavururken sık sık karıştıralım ki e, susam taneleri böyle yanıp acımsı bir tat vermesin. O yüzden dediğim gibi sürekli karıştırarak güzel bir şekilde kavurma işlemimizi tamamlayalım. Susamımız güzelce kavruldu. Şimdi bu zaten kendi tavanın sıcaklığıyla da bir tık koyu renge ulaşacağı için yine karıştırma işlemimiz bu aşamada da biraz devam edecek. Bu aşamada biz yüz yirmi beş gram tereyağımızı aldık. Şöyle bir çay bardağı tam dolu olmayan yağımız var. Bunu ekleyelim. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı benim kokmuyor. Çok güzel bir zeytinyağı. O yüzden kullanıyorum. Bir yumurtamız var. Onu da ekleyelim. Şöyle bir çay bardağı şekerimiz var. Bunu da ekleyelim. Ve homojen bir kıvam alana kadar güzelce yoğurma işlemimizi tamamlayalım. Yoğurduk arkadaşlar. Şimdi bu aşamada şu kavurduğumuz susamları ekleyeceğiz. Burada da fındık ve cevizimiz var. Şimdi bunu rondodan geçireceğiz ve bunları da ekleyeceğiz hamurumuza. Ekledik. Şimdi fındık ve cevizimizi de ekliyoruz. Size harika bir kurabiye olacağını söylemiştim arkadaşlar. Enfes bir kurabiye. Şunu şöyle bir karıştıralım. Daha sonra unumuzu ekleyeceğiz. Biraz yedirdim. Tekrar un ekledim. Bu aşamada e, kabartma tozu ve vanilyayı da ekliyorum. Evet ve şöyle kaşık yardımıyla güzelce karıştırıyorum. Daha sonra elimle yoğuracağım.
Fırından çıktı şimdi kurabiyelerimiz. Yeni çıkardım. Şimdi bu kurabiyede önemli olan püf noktası nedir? Fırından çıkar çıkmaz direkt kurabiyemizi tarçın ve şeker karışımına sıcakken buluyoruz. Eğer sıcakken bulamazsanız arkadaşlar şeker ve tarçın karışımı kurabiyenize yapışmaz. Zaten bunun böyle o aromasını bu tarçın getiriyor. Çok güzel oluyor. Şekerle de birleşince enfes bir kurabiye oluyor. Bunu mutlaka deneyin. Mutlaka tarif defterinize ekleyin. Sizden ve misafirlerinizden tam not alacak harika bir tarif. Hepsini bu şekilde sıcakken buluyoruz.